Evet arkadaşlar, iki bin yirmi Bursluluk Sınavı yedinci sınıf matematik sorularının ikinci bölümündeyiz. Hadi başlayalım. Ee, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir merdiven işlemi. Önce buradan başlarız. Pratik toplama yapalım. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç yapar. Ee, bölme işlemi. Birinci sayı aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Ne yapar cevabımız? üç bölü dört yapar. Doğru cevap A şıkkı. Ee, burada dikkat edin. dört bölü üç de var şıklarda. Çeldirici, yani dikkat edersek iyi olur. Evet, yine rasyonel sayılarda e, işlemlerle ilgili bir soru. Önce parantez içi işlemi yapalım. Burada iki tam, bir tam daha, üç tam, üç bölü on bir yapar. Tamları kendi arasında toplayabiliriz. Hatta bunu da e, bileşik kesre çevirelim. üç tane on bir, otuz üç, üç daha otuz altı, otuz altı bölü on bir bölü. Burada da pratik çıkarma yapalım. bir kere on bir, on bir, sekiz çıkarsa üç bölü on bir yapar. Çarpma, bölme işleminde birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. on birler giderse otuz altı bölü üç kalır. O da ne yapar? on iki yapar. Evet. Diğer bir soru. Bir bilgisayar programının klavyeden bir sayı girdikten sonra ki işlemler zinciri aşağıda verilmiştir diyor. Arkadaşlar burada işlemleri söylemiş. Önce sorumuza bakalım. Bu programda klavyeden girilen sayı eksi bir bölü iki olduğuna göre ekranda yazacak olan sonuç kaçtır demiş. Şimdi eksi bir bölü ikiyi bilgisayara giriyoruz. Girilen sayının küpünü al. Yani eksi bir bölü ikinin küpü ne yapar? Eksi bir bölü sekiz yapar. Tek kuvvet olduğu için negatif yapar. Sonuç girilen sayıdan küçükse dördüncü adıma git diyor. Norm eksi bir bölü sekiz, eksi bir bölü ikiden büyük bir sayıdır. Çünkü negatif sayılarda sıfıra yakın olanlar daha büyüktür. Değilse üçüncü adıma git diyor. O zaman üçüncü adıma gidiyoruz. Sonuçtan diyor. Sonucumuz neydi? Eksi bir bölü sekizde girilen sayının karesi. Yani girilen sayı neydi? Eksi bir bölü ikiydi. Bunun karesini çıkar diyor. Ee, karesini alırsak burası artı bir bölü dört yapar. Şimdi çıkarma işlemi, payda eşitlememiz gerekiyor. Ne yapar? iki kere bir iki. Şimdi burada e, eksi ile artı çarparsak şöyle bir ifade olur. Eksi bir bölü sekiz eksi iki bölü sekiz, o da ne yapar? Eksi üç bölü pardon eksi üç bölü sekiz yapar. Doğru cevap B şıkkı. Evet, diğer sorumuz. Cansu bir günlük harçlığının altıda birine ulaşım, üç beşte üçünü yemek masrafları için ayırmıştır. Cansu'nun geriye yedi lirası kaldığına göre bir günlük harçlığı kaç liradır diyor. Şimdi burada e, kalan falan dememiş. Yani şu ilk soru kökünde kalanın dememiş. Onun için bir bölü altı ile üç bölü beşini toplarız. Rasyonel sayı problemleri içerisinde bu konu. altı ile beş ile çarparsak ne yapar?
beş bölü otuz artı üç kere altı on sekiz bölü otuz yapar. Onu da toplarsak ne yapar? Pardon, burası beş. Ne yapar? yirmi üç bölü otuz yapar. Şimdi arkadaşlar otuz tane parça olsa yirmi üçünü harcamış gibi düşünün. Geriye yedi kalmış. Zaten burada yedi parça kalmıştır. Demek ki parası otuz liradır. Bu soruda şıklardan giderek de yapabilirsiniz. Evet. Başka bir soru. Taban yüzeyleri dikdörtgen şeklinde olan görseldeki rafın kitap koyulan kısmının genişliği otuz beş santimetre. Yani, e, kitap dizdiğimiz kısım otuz beş santimetre. Yüksekliği ise yerleşecek kitapların yüksekliğine eşittir diyor. Şu anda yükseklikle bir işimiz yok zaten. Bu rafın içine kalınlığı bir tam beş bölü yedi santimetre olan özdeş kitaplar görseldeki gibi aralarında boşluk kalmayacak biçimde yerleştirilecektir. En fazla kaç kitap yerleştirilir diyor. Şimdi arkadaşlar bu soruda aslında şunu söylüyor. Yani otuz beşi buna böl ve tam kısmına bak. Şimdi bunu önce düzenleyelim. bir kere yedi yedi beş daha on iki bölü yedi. Yani otuz beş bölü on iki bölü yedi yazarsak eğer birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilip çarpılır. yedi bölü on iki yazarız. Bu da ne yapar? beş kere yedi otuz beş. Elde var üç. üç kere yedi yirmi bir. Ne yapar? yirmi dört. iki yüz kırk beş bölü on iki. Şimdi zaten şöyle baktığımız zaman yani iki yüz kırk gibi olsa iki yüz kırk bölü on iki yirmi yapar. Yani küsuratı da vardır zaten, o küsuratlı kısma kitap yerleştirilemez. Ee, direkt buradan iki yüz kırk, yani şu beşi görmezden gelirsek iki yüz kırk bölü on ikiden yirmi tane kitap sığdığını görürsünüz. Doğru cevap C şıkkı. Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki bir yemekhanede yemek yiyen her kişiye eşit büyüklükte ekmek verilmektedir. Bu yemekhanede yemek yiyen otuz kişi. Şimdi otuz kişiye hemen yazalım buraya. otuz kişi. Evet. otuz, yani otuz kişi otuz ekmek oluyor o zaman. Bu yemekhanede yemek yiyen otuz kişiden yirmisi aldıkları ekmeğin. Şimdi yirmi kişi, o zaman buraya kaç kişi kalıyor? on kişi kalıyor. otuz kişi aldıkları ekmeğin yarısını, yani yirmi kişi yirmi ekmek aldıysa o zaman on ekmek kalır. Geriye kalanlar da aldıkları ekmeğin dörtte üçünü yemiş ve artan ekmekleri bir hayvan barınağına göndermiştir. Şimdi dörtte üçünü yediyse neyi kalır? Dörtte biri kalır. on tane ekmeğin dörtte, pardon şurayı yanlış yazdık. on tane ekmeğin dörtte biri.
on çarpı bir bölü dört yani on bölü dört diyebiliriz. Buna göre bu otuz kişinin aldığı ekmeklerin kaçta kaçı barınağa gönderilmiştir diyor. Şimdi on burada, on bölü dört de burada. Bunları toplarsak ne yapar? on artı on bölü dört. Bu da ne yapar? elli bölü dört yapar. otuz tane de otuz tane de elli bölü dörtmüş. Evet, birinci sayıyı otuzu da otuz bölü bir diye yazalım. elli bölü dört aynen yazılır. otuz bölü biri ters çevirsem bir bölü otuz yapar. Şuradan sıfırlar giderse ne kalır? beş bölü on iki kalır. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi arkadaşlar şurada üç bölü dörde dikkat etmeden, yani bir bölü dördü değil de üç bölü dördü alırsanız da cevap D şıkkı çıkıyor. Onun için kalanı mı söylemiş yoksa alınanı mı söylemiş ona dikkat edelim. Evet, bir örüntü sorusu. Verilen şekil örüntüsünde adım sayısı ile çizgi sayısı arasındaki ilişkinin cebirsel kuralı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar çizgi sayısı birinci adımda beşmiş, ikinci adımda dokuz, burada yap, vermiş. E, kuralı şöyle yapıyorduk. Aradaki artış miktarı kaç artmış? dört. Kaç artmış? dört. E, kaç artmış? dört. Demek ki e, artış miktarı dört ise e, n'nin başına biz dördü çarpan olarak getiriyorduk. Sonra n yerine bir yazıyoruz. dört kere bir dört. beş olması gerekiyordu. O zaman bir eksik demektir. O biri de eklediğimiz zaman dört n artı bir olur. Zaten direkt artış miktarı katsayı olarak geldiği için dört n olan başka şık yok. Evet. Başka bir sorumuz. E, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar burada dördü dağıtacağız. Burada eksi üçü dağıtacağız. dört kere üç on iki a artı üç kere dört dört kere üç on iki b eksi on iki. Burada eksisiyle birlikte dağıtacağız. Eksiyle eksi, eksiyle artının çarpımı ne yapar? Eksi üç kere üç dokuz a artı üç b eksi on iki. Pardon, eksi ile eksinin çarpımı artı on iki. Bir işaret hatası sorumuzu yanlış yapar. Dikkatli olalım. Artı on iki ile eksi on iki gitti. on iki tane A'dan dokuz tane A'yı çıkarırsam, çünkü burada eksi var, ne kalır? üç A, on iki B, üç B daha on beş B yapar. Doğru cevap A şıkkı. Evet. Sol kefesinde iki tane limon ve iki tane iki yüz elli gramlık kütle, sağ kefesinde yedi tane limon bulunan görseldeki eşit kollu terazi denge durumundadır. Aslında bir denklem sorusu. Bu terazideki limonların her birinin kütlesi e, eşit olduğuna göre bir tane limonun kütlesi kaç gramdır? Limonun kütlesini bilmiyoruz. Ne diyelim? X diyelim. Burada iki tane olduğuna göre ne olur? iki x. iki tane iki yüz elli olduğuna göre artı beş yüz Eşittir. Burada kaç tane vardı? yedi limon diyordu. yedi x. X'i bu tarafa atarsak ne yapar? Eksi iki x yapar. yedi x'ten iki x çıkarsa beş x. beş x eşittir beş yüzden. X eşittir yüz gram yapar. Bir limonun kütlesi yüz grammış. Doğru cevabımız C şıkkı. Basit bir denklem sorusu arkadaşlar. Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki bir sayının beş fazlasının, şimdi fazlasını önce söylediğine göre mutlaka zaten x'i kullanmış. X artı beş olması gerekiyor. Ee, buradan baktığım zaman B şıkkı ve C şıkkı baştan eleniyor. beş fazlasının üç katı dediği için x artı beşin üç ile çarpılması gerekiyor. Hala A ile D'de aynı şekilde üç katının dört eksiği, eksi dört yarısı, bu ifadenin tamamının yarısı diyor. Neye eşittir diyor? Eşittir on. Doğru cevabımız A şıkkı. Kolay bir soru. Evet, geçiyoruz. Diyor ki olduğuna göre x kaçtır diyor. Basit bir denklem arkadaşlar. Ne yapıyorduk? X'leri kendi arasında, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. yedi tane x'ten iki x çıkarsa beş x kalır. Artı beşi biz diğer tarafa gönderirsek eksi beş yapar. Ne olur? yirmi beşten beş çıkarsa yirmi kalır. O zaman x ne olur? yirmi bölü beşten dört yapar. Dediğim gibi kolay bir denklem sorusu. Evet, diğer sorumuz. Diyor ki görseldeki kırmızı mavi, biraz küçültelim. Görseldeki kırmızı, mavi ve sarı renkli iplerin uzunlukları birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi eşitse ben e, ipin her birine x diyeyim. Eşit ipmiş. Burada ne olmuş? üç parçaya bölünmüş. X bölü üç. Burada ne olmuş? X bölü bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş. Ve burada da bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş. Ee, yani bir parça x bölü üç, bir parça x bölü dört, bir parça x bölü beş. Bu ipler şekildeki gibi kesilerek kırmızı ip üç, mavi ip dört, sarı ip beş parçaya bölünmüştür. Görüyoruz zaten. Mavi ipin eş parçalarından birinin uzunluğu. Şimdi mavinin birinin uzunluğu, yani x bölü dörtten bahsediyor. X bölü dört, e, mavi ipin birinin uzunluğu sarı ipin eş parçalarından birinin uzunluğundan altı santimetre fazladır. Sarı ipe biz x dedik, x bölü beş artı altı. Bu denklemi çözersek eğer arkadaşlar ipin uzunluğunu buluruz. X bölü beşi bu tarafa getirelim. X bölü dört eksi x bölü beş ne yapar? altı. Bunu beş ile bunu dört ile çarpalım. beş x dört x çıkarsa x bölü yirmi eşittir altmıştan. Arkadaşlar x ne pardon altıdan, şurayı fazla yazdık. altıdan iki tane pardon yirmi tane yirmi çarpı altı ne yapar? yüz yirmi yapar. İpin boyu yüz yirmiymiş arkadaşlar. yüz yirmi santimetre diyebiliriz. Ee, eş parçalı, buna göre kırmızı ipin kırmızı yüz yirmiyi kaça bölmemiz isteniyor? üç parçaya bölmemiz isteniyor. Doğru cevap ne olur? kırk yapar. yirmi üçüncü sorunun cevabı C şıkkı. Evet, diğer sorumuz. Bir öğretmen öğrencilerine yaptıracağı bir etkinlik için okul bahçesinin zeminine şekildeki gibi dört çizgi çizmiştir diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu öğretmen zemine çizdiği bu çizgiler belirlediği sıralar birinci sıradan başlayarak her sırada bir önceki sırada bulunan öğrenci sayısından dört fazla öğrenci olacak şekilde sınıftaki tüm öğrenciler sıralanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bize neyi soruyor? Birinci sıradaki öğrenci sayısı. Şimdi bura belli değil. X diyorum. Burası ne olur? X artı dört. Bir öncekinden dört fazla dediğine göre x artı sekiz. Burası da ne olacaktır? X artı on iki olacaktır. Toplam kırk öğrenci olduğuna göre bunları toplayalım. Ne yapar? bir, iki, üç, dört x. dört x artı on iki, yirmi, yirmi dört eşittir kırk yapıyormuş. kırktan yirmi dördü çıkarırsak eğer arkadaşlar çıkaralım. Ne kalır? on altı. Şöyle bir ifade oldu. dört x eşittir on altı. O zaman x kaç yapar? dört yapar. Doğru cevap C şıkkı. Bu da bir denklem sorusu. Evet, son sorumuz. Olduğuna göre x kaçtır demiş. Arkadaşlar bu da yine denklem çözümü, parantezli denklemler e, çözelim. Parantez içerisinde dağılma özelliği uygulanır. altı kere x, altı x, şöyle yazalım. altı x artı altı. Sonra iki ile eksi üçü çarparsam eksi altı. iki ile beşi çarparsam on x. Her bir terimi tek tek çarpıyoruz. Unutmayın arkadaşlar. altı x'i bu tarafa getirelim. Eksi altı x yapar. on tane x'ten altı tane x çıkarsa dört x kalır. Eksi altıyı bu tarafa getirelim. Ne olur? altı artı altı. altı altı daha on iki. Şöyle bir ifade oluştu. dört x eşittir on iki. O zaman x ne yapar? X eşittir on iki bölü dörtten üç yapar. Doğru cevap B şıkkı. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bursluluk sınavı yedinci sınıf matematik sorularını çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.